Öncelikle tahıl koridoru diyelim, herhalde en öne çıkan oydu.
Evet.
Bildiriye bile o damgasını vurduysa hem oradaki hava hem de Cumhurbaşkanı Erdoğan sorularınızı yanıtladı.
Evet.
Yine önemli bilgiler veriyor. Tekrar görüşeceğim Putin'le diyor, değil mi?
Kesinlikle öyle, tekrar görüşeceğini ifade etti. Bu arada zaten bildirgede Birleşmiş Milletler'e bir teşekkür edilirken Türkiye'ye ayrı bir parantez açılarak Türkiye'ye ayrı bir teşekkür sunuldu.
Teşekkür ederim.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a tahıl koridorunun geleceğini nasıl gördüğü soruldu ve Cumhurbaşkanı Erdoğan hemen pazartesi günü, geçtiğimiz hafta pazartesi günü Soçi'de yaptığı ziyareti hatırlatarak burada Putin'le gerçekleştirdiği görüşmeyi gündeme getirdi. Bu konuları enine boyuna ele aldık ifadesini kullandı ve Batı'nın Putin'e verilen sözleri tutmadığını bir kez daha söyledi Cumhurbaşkanı Erdoğan. İlk etapta 1 milyon ton tahıl üzerinde anlaştıklarını da dile getirdi. Ve
Rusya ile Türkiye'nin ortaya koyduğu alternatifti bu.
evet,
Rusya'nın bir önerisiydi. Yani biz de aldık bunu askıya ama ihtiyacı olan ülkelere bilabedel gönderirim.
evet,
Ben gönderirim tahılımı.
evet,
Türkiye üzerinden bu una çevrilir ve gönderilir. 1 milyondu sanıyorum.
1 milyondu.
Bunun da genişleyebileceğine dair bir.
Fakat Cumhurbaşkanı Erdoğan bu oranın arttırılması konusunda ikna politikası yürüteceğini ifade etti ve hatta bir kez daha telefon görüşmesi gerçekleştirebileceğini söyledi bunun üzerinden. Önemli olan yoksul Afrika ülkelerinin rahatlatılması konusunda bir adım atılması dedi. Bu yüzden de işte bu 1 milyon ton malum tahıl sevkiyatının oranının arttırılarak gerçekleştirilmesi yönünde adım atılacağını ifade etti ve diyaloğu önceleyerek kazan kazan ilkesiyle yapılan her görüşmenin ülkemiz ve insanlık için hayırlı sonuçlar doğuracağına da inanıyorum dedi. Barışa yönelik çabalardan yine bahsetti. Küresel meselelerdeki etkin rolümüzden bahsetti.
Bu konuda hani çaba sarf eden yegane ülke de Türkiye, değil mi?
Kesinlikle öyle. Buna da vurgu yaptı.
Bunun da altını çizdi.
Buna da vurgu yaptı. Tüm ülkelerce ve uluslararası kuruluşlarca da takdir edildiğimizi söyledi.
Son derece.
G-20 zirvesinde de bu takdirin zaten bildirgede öne çıkarılarak konu haline getirildiğini de vurguladı yapılan teşekkürle beraber.